Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları A Y T Sayısal Kamp kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Kamp iki, video ikideyiz. on beşinci örnekte kalmıştık. Buradan devam edeceğiz. Bakın verilen bir denklem var. Denkleminin çözüm kümesi bir elemanlı olduğuna göre m'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bunun için iki durum vardır. Birincisi bakın x kare eksi mx artı dokuz ifadesi sıfıra eşit ve delta eşittir sıfırsa, yani tek bir kökü, çakışık kökü varsa bakın bu durumda bir tane değer vardır. Çözüm kümesi bir elemanlıdır. İkinci durum ise şudur. Yukarıdaki ifade yani x kare eksi mx artı dokuzun iki tane kökü vardır. Ama bir tanesi x artı bir ile aynı olduğu için birbirini götürüp diğer kök kalır. Yani şu. Bakın burası bir, burası x olacak. Yine x olacak. dokuz olması için buranın da dokuz. Çarpımları dokuzu verecek. Çapraz çarpımları ortadakini veriyordu. Bakın dokuz x, bir x daha on x olacak ortadaki. Ama orada eksi m olduğuna göre demek ki ikinci durumda m eksi ona eşittir. Bunu öncelikle bulmuş olduk. Diğerinde ise bakın b kare eksi dört a c ifadesi sıfıra eşit olacak. M kare eşittir otuz altıdan m buradan altı ya da eksi altı olacak. M'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Bakın burada iki tane buradan değer bulduk. Bir tane de buradan değer bulduk. Topladığımızda altı, eksi altı ve eksi on ifadelerin toplamından bunlar zaten birbirini götüreceği için cevap eksi ondur B seçeneğinde. M birden farklı olmak üzere iki tane denklem var. Denklemlerin birer kökleri ortak olduğuna göre M kaçtır? Bakın bu ortak olan kökler x bir olsun. Denklemde yerine yazarsak bakın x bir kare mx bir artı üç eşittir sıfır. Yine x bir kare x bir artı dört eksi m eşittir sıfır şeklinde iki tane denklem elde ettik. Bakın bu x bir madem ki bulmak istiyorsak bir tanesini mesela yok edelim. Bunu eksiyle çarparsak x bir kareler birbirini götürür. Bakın yukarıda eksi m var. Aşağıda çarptığımızda artı bir gelecek x birin önünden. Tek payda da yazdım. Burada bakın eksi dört gelecek. Eksiyle çarptığımız için artı üç ile topladığımızda eksi bir artı m eşittir sıfır olacak. Buradan bakın eksi m artı bir x bir Eşittir. Bunu karşıya gönderirsek bakın buradan da bir eksi m gelecek. Her iki tarafı bir eksi m'e bölersek burada bir eksi m olduğu için bir eksi m olacak. Bunlar birbirini götürecek. X bir ifadesi buradan bir gelecek. Bu işte ortak kökümüzdür. Bunu alıp denklemin birinde yerine yazarsak m'i buluruz. Mesela birinci de yerine yazalım. X bir dediğimiz bir ise birin karesi bir eksi m artı üç eşittir sıfır. M'i karşıya gönderirsek burası bir artı üçten dört yapar. M de dörtmüş. Cevabımız D seçeneğinde. Verilen denklemin köklerinin ikişer fazlasını kök kabul eden ikinci dereceden başka bir denklem verilmiş. Buna göre m artı n toplamı kaçtır diyor. Bakın birinci denklemi, yani şu x kare eksi mx artı üç eşittir sıfır denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. Bakın kökler toplamı eksi b bölü a'dan dolayı m olur. Yine kökler çarpımını alırsak bu denklemin x bir çarpı x iki de bakın c bölü a'dan dolayı üçtür. Şimdi dikkat edeceğimiz nokta, bakın bu denklemin kökleri bunların iki fazlasıymış. Yani bu denklemin kökleri o zaman x bir artı ikidir. Diğeri de x iki artı ikidir. İkişer fazlasını kök kabul ediyormuş. O zaman bu denklemin kökler toplamına bakarsak x bir artı iki artı x iki artı iki ifadesi, yani bu denklemin kökler toplamı eksi b bölü a'dan dolayı sekizdir. Şimdi x bir ile x ikinin toplamının ben m olduğunu biliyorum. M artı dört eşittir sekizden m'i de buradan dört buluruz. Bir tanesini bulmuş olduk. Yine aynı şekilde bakın kökler çarpımına girersek bunun x bir artı iki ile x iki artı ikiyi çarparsak kökler çarpımı da c bölü a'ydı. Bunun c'si n eksi beştir. N eksi beş yapar. Hemen çarpalım. Bakın x bir x iki artı iki x bir artı iki x iki artı dört de n eksi beşmiş. Şimdi burada x bir çarpı x ikinin bakın hemen şurada üç olduğunu görmüştük. Kökler toplamının iki katı var burada. Kökler toplamı bakın burada m'di, yani şurası o zaman iki m yapar ve m'i de dört bulmuştuk. O zaman burası sekizdir. Yani üç artı sekiz artı dört eşittir n eksi beş yaptı. Burası on beş eşittir n eksi beşten n de buradan yirmi yapar. Bize m artı n sormuş. Yani m'i biz dört bulduk. N'i de yirmi bulduk. Topladığımızda yirmi dört yapar. Cevabımız D seçeneğinde. X kare eksi sekiz x artı üç eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre x bir kare artı sekiz x iki eksi on bir ifadesinin değeri kaçtır? Bakın bu ifadenin değerine a diyelim. Şimdi gelelim. Biz x bir madem ki bu denklemin köküdür. Yerine yazalım burada. Denklemde yazalım. Denklemi sağlar. Yani x bir kare eksi sekiz x bir artı üç eşittir sıfır yapar. Şimdi burada şu yapacağımız işlem şudur. Taraf tarafa çıkar. Yani bunu eksiyle çarpıp sonra toplasak şunlar gider. sekiz x iki artık eksiyle çarpıldığı için artı sekiz x bir Buradan eksi üç olacak. Eksi on bir de burada var. Eksi on dört eşittir A olur. Şimdi gelelim burası bakın kökler toplamının sekiz katıdır. Kökler toplamı yani x bir artı x iki de eksi b bölü a'dan dolayı sekizdir. sekiz katı alınmış altmış dört eksi on dört bu da a'ya eşittir. A da buradan elli yapar. Zaten bize a dediğimiz ifade soruluyordu. Cevabımız C seçeneğinde. İki tane denklem verilmiş. Denklemlerinin ortak çarpanı x eksi üç olduğuna göre n eksi b bölü m eksi a oranı kaçtır? Bakın ortak çarpansa polinomlardan da hatırlayın. Polinomlarda bölmede madem ki bu ortak çarpandır aynı zamanda tam bölüyordur. Yani o zaman bunu sıfıra eşitleyip x yerine üç yazdığımızda bu denklemler sağlanıyor demektir. Bakın birinci denklemde üçü yerine yazarsak üçün karesi dokuz artı üç a artı b eşittir sıfır. Yine üçü burada da yazarsak dokuz artı üç m artı n eşittir sıfır. Bakın n eksi b lazım. O zaman yukarıdaki denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak bakın dokuzlar birbirini götürecek. üç m eksi üç a artı n eksi b eşittir sıfır yapacak. N eksi b burada dursun. Karşıya gönderelim diğerlerini. Eksi üç m artı üç a olacak. Ve burada üç parantezini alırsak n eksi b, hatta eksi üç parantezini alalım ki m eksi a olsun. Burada çünkü payda da m eksi a var. Her iki tarafı m eksi a'ya bölelim. Burayı da m eksi a'ya bölersek bakın bu ifadeler gidecek. N eksi b bölü m eksi a ifadesi eksi üçe eşit olacak. Cevabımız B seçeneğinde. X kare artı ax artı b eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi bakın bu şekilde verilmiş. Bir tanesi bu, bir tanesi de buymuş. Buna göre bu denklemin diskriminantı yani deltası soruluyor. Öncelikle tabii a'yı b'yi bulmamız lazım. E, köklerin bir tanesi buysa diğeri de buysa topladığımızda bakın eksi dört eksi a artı b eksi dört ifadesi kökler toplamını ifade eder. Kökler toplamı eksi b bölü a yani b dediğimiz x'in önündeki katsayı eksi a. E, burada x karenin önünde bir olduğu için bunu yazmaya gerek yok. Eksi a'dır. Her iki tarafta eksi a olduğu için bunlar gitsin. Buradan eksi dört eksi dört eksi sekiz yapar. Karşıya gönderdim. sekiz b'yi bulmuş olduk. Şimdi kökler çarpımına bakarsak eksi dört eksi a çarpı bakın b eksi dörttür. B'yi sekiz bulduğumuz için diğer kökün dört olduğunu görmüş olduk. Bakın burası dörttür eşittir. Buradaki kökler çarpımında c bölü a'dan yani b bölü a'dan birdir. B'dir pardon. Buradan hemen b'yi de biz zaten yine bulmuştuk. Yine sekiz diyelim buna. Şöyle oldu ifadem. Eksi dört eksi a çarpı dört eşittir sekiz. dört ile sekizi sadeleştirirsek iki yapar. Yani eksi dört eksi a eşittir ikiden. A'yı bu tarafa alalım. ikiyi de bu tarafa alalım. Eksi altıdır. A'yı da bulmuş olduk. Aslında denklemimiz şöyle oldu. X kare eksi altı x artı sekiz eşittir sıfır. Bize deltası soruluyor. Delta b kare eksi altının karesi otuz altı.
Eksi dört a dediğimiz bir çarpı c'dir. otuz altı eksi otuz ikiden dört yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Verilen eşitsizliği sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır diyor. Bakın buradaki mutlak değerli ifade kalsın öncelikle. Diğer ifadeyi karşıya gönderelim. X kare eksi altı x artı dokuz olsun. Bakın burası x eksi üçün tam karesidir. Hemen şöyle x eksi üç şeklinde yazılabilir. Tam kare ifadelerde şöyle güzel bir şey vardı. Bakın bu ifadede yani ben şöyle mutlak değer x eksi üçün karesi şeklinde de yazabiliyordum. Mutlak değeri yazmayabiliyordum. Yani şu parantezleri mutlak değere dönüştürebiliyoruz. Yani bu ifadeyi karşıya gönderirsek ifademiz şu olur. X eksi üçün karesi eksi mutlak değer x eksi üç şeklinde yazılabilir. Yine burada mutlak değer x eksi üç parantezini alırsak içeride mutlak değer x eksi üç eksi bir ifadesi kalır. Küçüktür sıfır şeklinde. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şudur. Eşitsizliğine sağlayan x tam sayıları sorulduğuna göre eşitlik, bakın bu negatif olamayacağı için sıfırdan küçüklüğü sağlamaz. Sadece sıfıra eşitliği sağlar. Yani burası sıfır olabilir. Sıfıra eşit olduğunda x buradan üçtür. Sadece buradan tek bir değer sağlanır. Buradaki ifadeye bakarsak x eksi üç eksi bir küçük eşittir sıfır olabilir. Buradan da x eksi üçün mutlak değeri küçük eşittir bir olabilir. Mutlak değerden hatırlayın. Eksi bir ile x eksi üç bir aralığında diyebiliriz. Burada her, her tarafa bakın, her üç tarafa da üç eklersek iki ile x de ne olur? üç eklediğimizde dört arasındadır. Yani bu aralıkta iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir. Zaten üç burada da bulmuştuk. O zaman her iki defa yazılmayacağına göre üç tane tam sayı değerimiz var. Bu şartı sağlayacak. Bu tam sayı değerlerinin toplamı sorulmuş. dört, üç daha yedi, iki daha dokuzdur. Cevabımız E seçeneğinde. Yukarıdaki resimde A noktasına sabitlenmiş ucuna demir bilye bağlanmış bir yay yerden yirmi dokuz metre yükseklikteki B noktasından bırakılarak parabolik salınım yapılıyor. Buna göre bilye yerden on dört metre yüksekliğe çıktığında bilyenin duvara olan uzaklığı en fazla kaç metre olur? Bakın çizimde bir duvarda kayma olmuş. Duvarın burada olması lazım. Ben duvarı buraya taşıdım. B noktası, bakın bırakıldığı noktaya B noktası dedim. B noktası burada olsa biraz sıkıntı olur. Yine bakın şurası yirmi dokuz metredir. Ve artık ben burası sıfıra sıfır olarak burayı kabul ediyorum. üç metrede şurayı üç metre. Şimdi o zaman bakın burası artık parabol olduğuna göre tepe noktasıdır. Tepe noktası üçe iki noktasıdır diyebilirim artık. Yani şurayı y ekseni dedim.
Buraya da x ekseni dedim. Başlangıç noktasını bakın bura olarak aldım. O zaman B noktasının koordinatları da sıfıra yirmi dokuz olur. Bunu dikkate alalım. Tepe noktası bilinen parabolün denklemi nasıl yazılıyordu? A x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazılabiliyordu. Yerine yerleştirelim. Bakın r'si üçtü. X eksi üçün karesi artı iki şeklinde yazılabiliyor. Ve parabolün geçtiği bir noktayı biliyoruz. B noktası sıfıra yirmi dokuzmuş. O zaman y yerine yirmi dokuz yazarsak, x yerine de sıfır yazarsak bakın burası eksi üçün karesinden yani dokuz olur. Artı ikidir. Bu tarafa göndersek yirmi yedi eşittir dokuz a. A da buradan üç gelir. Yani parabolümüz şu hale geldi. A yerine artık üçü yazıyorum. X eksi üçün karesi artı iki şeklinde. Şimdi diyor ki bize yerden on dört metre yükseklikte. Yani on dört metre yükseklik bakın bu tarafta bir yerdedir. Çünkü yirmi dokuzdan bırakılmış. Yani buralarda bir yerde on dört metreye gelir. Yani şu mesafe. Bir de bu taraflarda bir yerde, şurası da olabilir, fark etmez. on dört metre yüksekliğe gelir. Ama bize demiş ki duvara en fazla kaç metre uzaklıktadır dediği için bu taraftakini alacağız. Ve şu yüksekliğin on dört olduğu durum. Yani bu noktanın koordinatı apsisi x olsun ya da x bir olsun, fark etmez. Ordinatı da on dört olacak. Bunu soruyor. Parabolde yerine yazalım. Y yerine on dört yazdık. üç x bir eksi üçün karesi artı iki. Bu x biri soruyor bize. Buradan on iki eşittir üç x bir eksi üçün karesi. Buradan x bir eksi üçün karesi, her iki tarafı üçe bölersek dört yapar. Buradan x bir eksi üç ya ikidir, x bir eksi üç ya da eksi ikidir diyebiliriz. Buradan x bir eşittir beş gelir. Buradan da x bir eşittir bir gelir. Yani şuymuş. Bakın şu tarafta da bir yerde de on dört metre olacaktı. Orası birmiş. Bu taraftaki noktada beşmiş. Biz en fazla dediğine göre beş metre uzaklığı alacağız. Cevabımız D seçeneğinde. A küçüktür, B küçüktür, sıfır küçüktür C şeklinde verilmiş ve bir tane de eşitsizliğimiz var. Çözüm kümesi eksi bir, ikiye sıfırla dörde sonsuz aralığıdır. Bakın bunların kökleri bulunduğunda şöyle bir sıralıyorduk. Eksi bire iki en küçükleriymiş ve eşitlik varmış. Sonra sıfırda eşitlik yok. Bakın dörtte eşitlik var şeklindeymiş. Ve bu aralıklarmış çözüm kümesi ve bu taraftaki bu aralıkmış. Şimdi dikkat edeceğimiz nokta şudur. Bakın burada kök olarak ne gelir? Üstte bakın payda sıfır olmayacağına göre yukarıdaki ifadeden gelecek. Yani x eşittir c gelecek. Ve buradan da kök olarak x eşittir dört bölü a gelecek. Buradan da sıfır var, onu biliyoruz ama sıfır zaten eşit almamış. O zaman dört ve eksi bir bölü iki bunlardan birisidir. Bir tanesi dörttür, bir tanesi eksi bir bölü ikidir. C pozitifti. E o zaman C pozitif olacağına göre buradaki dördü sağlayacak. Çünkü eşitlik de var. Demek ki bunlar yukarının kökleridir. C o zaman dörttür. Bunu da bulmuş olduk.
Diğeri de bakın dört bölü A ifadesi de eksi bir bölü ikiye eşitmiş. A da buradan eksi sekiz yapar. A bölü C oranı soruluyor. A o zaman eksi sekiz ise C de dört ise cevabımız eksi ikidir. A seçeneğinde. İ eşittir kök eksi bir ve A küçüktür sıfır küçüktür B olmak üzere bakın bir tane eşitlik verilmiş. Buna göre A B çarpımı kaçtır diyor. O zaman bakın biz biliyoruz ki A'dan B çıktığında burası negatif olur. O zaman biz eksi parantezine alırsak bunu eksi B eksi A şeklinde yazabiliriz. Ve buradan da A'yı dışarı çıkarırız ama mutlak değerle dışarı çıkarırız. altı artı üç i'ymiş. Ve biz böyle eksi olduğunda içerideki ifade bunu kök eksi bir kök B eksi A şeklinde yazabiliyorduk. Yani aslında şu oldu. Kök B eksi A i şeklindedir bu. Burada A negatif bir sayı olduğu için içerisi o zaman eksiyle çarpılarak çıkacak. Yani eksi A şeklinde olacak. altı artı üç i'dir. Burada reel kısım bakın buradaki reel kısma eşit olacak. Yani eksi A altıya eşitse A da buradan eksi altı olacak. Yine içerideki ifade bakın B eksi eksi altıdan dolayı. Çünkü eksi A var burada. B artı altı var kök içinde. Buradaki imajiner kısım olan üçe eşit olacak. Her iki tarafın karesini alırsak B artı altı ifadesi de dokuza eşittir. B de buradan üçtür. A B çarpımı soruluyor. A, B üçtü. A da eksi altıydı. Çarpımı da eksi on sekiz yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Bir parabol denklemi verilmiş. X eksenine negatif tarafında ve teğet olduğuna göre, yani teğet ise o zaman deltası sıfırdır. Negatif tarafta ise o zaman R'si de sıfırdan küçüktür. Yani şöyle bir formattadır. X karenin önünde artı olduğu için pozitiftir. Kollar yukarı doğrudur. Negatif tarafta teğet dönüp gidiyor. Yani deltası eşittir sıfır ve R'si sıfırdan küçüktür. Hemen deltasına bakalım. B kare yani m artı ikinin karesi artı dört pardon b kare eksi dört a c iki m artı dört ne olacaktı? Eşittir sıfır olacak. Buradan m kare artı dört m artı dört eksi dört içeri dağıtırsak eksi sekiz m eksi on altı eşittir sıfır. Buradan m kare eksi dört m eksi on iki eşittir sıfır. Bu da eksi altıya artı ikidir. M, m olur. Buradan m altıdır. M buradan eksi ikidir. Hangisidir? İkisi de var bakın şıklarda. Hangisi olduğunu bulmanın yolu diğer ikinci maddemizi kullanacağız. R sıfırdan küçüktür. R de neydi? Eksi B bölü iki A. Bakın B dediğimiz ifade şurası. Eksi M artı iki bölü iki A. A'sı bir olduğu için iki. Bu sıfırdan küçük olacakmış. Hangisi sıfırdan küçük sağlar? altıyı yerine yazarsam bakın burada eksi sekiz bölü iki eksi dört yaptığı için sıfırdan küçük olduğu için bu sağlar. Ama eksi iki yerine yazarsanız sıfır yapacağı için bu sağlamayacağından göre demek ki M altıymış. Cevabımız A seçeneğinde.
Fx fonksiyonu için fx elemandır sıfır ile sonsuz aralığındanmış. Buna göre diyor ki biçiminde tüm x noktalarının kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın fx demek y demek, yani fonksiyonun kendisi sıfır ile sonsuz aralığındaymış. O zaman fonksiyonun kendisi yani dört bölü x artı üç eksi x ifadesi ne olacak? Büyük eşittir sıfır olacakmış. Buradan hemen payda işlemesini yaparsak dört artı üç x eksi x kare bölü x büyük eşittir sıfır. Hemen düzenlersek bakın şunu ne yapalım? dörde bir diye ayıralım. Bunu da x'e x diye ayıralım ama artı üçü sağlayacağı için buradan burası eksi olsun. Burası artı olsun. Yani ne oldu? bir artı x ile dört eksi x oldu üstteki. Aşağısı da x oldu. Büyük eşittir sıfır. Hemen kök olarak burada dört var. Burada eksi bir var. Burada da sıfır var. Yerleştirelim. Eksi bir eşitlik olabilir. sıfırda eşitlik olmaz. Paydayı sıfır yapıyor. dörtte de eşitlik olabilir. Ne diyor bize? Sıfıra eşit ve sıfırdan büyük olduğu yerler. Önce işaretine bakalım. Artı, eksiden dolayı yukarıda eksi, aşağıda artı olduğu için eksi olacak. Eksi, kökte işaret değiştirecek. Artı, eksi, artı olacak. Sıfırdan büyük olduğu yerler bakın şunlardır, şuralarıdır. Neyi soruyor bize? X noktalarının kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Eksi sonsuzdan geliyor. Eksi bire kadar. Eksi birde eşitlik var. Sonsuz açık olacak. Birleşim sıfırdan dörde kadar. dörtte kapalı olacak. Eksi sonsuz eksi bir, sıfır, dört cevabımız B seçeneğinde. Fx fonksiyonu verilmiş ve fx ile fonksiyonun tersinin toplamı sıfırdan küçükmüş. Bu eşitsizliği sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. Öncelikle tersini bulalım. Tersini bulmak için bakın aşağıdaki sabit sayıyla yukarıdaki x'in önündeki işaretleriyle beraber yer değiştiriyordu. Yani eksi iki yukarıya gider iki x diye olur. Aşağısı da x eksi iki diye gelir. Aslında tersi de kendisine eşitmiş. Bakın toplarsak paydalar da eşit olduğuna göre dört x eksi yirmi iki bölü x eksi iki ifadesi sıfırdan küçük olacakmış. Eşitsizlikse bakın buranın kökü hemen burası iki yapar. Burası da yirmi iki bölü dörtten on bir bölü iki yapar. Hemen yerleştirelim. iki var. Payda da olduğu için zaten boş olacak. Zaten gerçi eşitlik de yokmuş. on bir bölü iki de üstte olduğu için yine boş olacak. Eşitlik olmadığı için işaretine bakıyorum. Artı artı olduğu için artı, eksi, artı sıfırdan küçük olacağı için bu aralıktan bahsediyor. Kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. üç olur, dört olur. on bir bölü iki beş buçuk olduğuna göre son olarak beşi de alır. üç tane farklı tam sayı vardır. Cevabımız C seçeneğinde.
Verilen eşitsizliğini sağlayan, yani bu eşitsizliği sağlayan tüm x gerçel sayıların kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle düzenleme gerekiyor. Bakın artı bir bu tarafta olmaz. Eşitsizlik çözümlerinde bir tarafta sıfır olması lazım. sekiz x artı dört bölü x artı ikinin karesi eksi bir büyüktür sıfır olacak. Buradan da bakın hemen şunu yapalım. sekiz x artı dört eksi x artı ikinin karesi payda işlemesi yapıyorum. Aşağısı x artı iki karesi olacak. Büyüktür sıfır. Üst kısmı düzenleyelim. sekiz x artı dört. Bakın buradan eksi x kare gelir. iki x artı dört x gelir ama eksi var önünde. Eksi dört x gelir. Eksi dört olacak. Aşağısı da x artı ikinin karesidir. Büyüktür sıfır. Yukarıda düzenlemeyi son hale getirelim. Eksi x kare. sekiz x var. dört x olur buradan. Artı dört ile eksi dört birbirini götürür. İfademiz x artı ikinin karesi şeklinde de yazılabilir. Son bir düzenleme daha. X parantezini alırsak eksi x eksi x artı dört bölü x artı ikinin karesi gelecek, büyüktür sıfır. Burada bakın bir sıfır kökümüz var. Burada bir dört kökümüz var. Burada da bir eksi iki kökümüz var ama çift katlı kök. Hemen yerleştirelim. Eksi iki çift katlı kök olacak. Payda da olduğu için içi boş. sıfır olacak. İçi boş. Zaten eşitlik yok. Bir de dört var. Bu da içi boş. Artı eksi aşağıda artı olduğu için eksiyle başlayacak. Eksi artı eksi çift katlı kök olduğu için eksi olacak. Sıfırdan büyük olduğu yerler sorulmuş. O zaman şu aralıktan bahsediyor. Sadece sıfır dört aralığıdır. Cevabımız B seçeneğinde. Verilen denklemin kökleri x bir ve x ikidir. x bir sıfırdan küçük, x iki de sıfırdan büyükmüş. M'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Bakın öncelikle o zaman burada x bir ifadesi yani kökü sıfırdan küçük negatiftir. x iki de pozitiftir. Şu sonuca varabiliriz. x bir çarpı x iki. Burada bakın m eksi altı bölü m artı bire eşit. Ve bunlar biri negatif biri pozitif olduğu için sıfırdan küçük negatiftir. O zaman bu ifade sıfırdan küçük olacak. O zaman buradan m altıdır. Buradan m eksi birdir. Eksi bir kökü var. Bir de altı kökü var. Artı olduğu için artı, eksi, artıdır. Sıfırdan küçük olduğu yerler soruluyor. Burada bu aralıkta hangi sayılar var? sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş tane m'in alabileceği değerler var. Bunların toplamı soruluyor. Bu da beş çarpı altı bölü ikiden n çarpı n artı bir bölü ikiden on beş yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimize bir ara verelim. Sonra kaldığımız yerden devam edebiliriz. Yine her zaman olduğu gibi videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarından bizi takip edebilir ve yorumlarınızla bize destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.